Bakın bu ders vlog kısmına falan geliriz ya, size hayatınızı görebileceğiniz en iyi videoyu göstereceğim şimdi, bak seyret. Oğlum bak şu, şu an şurada devasa bir üçgen olmasa daha iyi göreceksiniz ya. Şurada adam şöyle, adam değil de doktor biyoloji de üç boyutlu işte minicik hali. E şu harekete bile bittim ya. Efsane efsane. Bunu daha önce de gösterecektim de unuttum göstermeyi. Yani mümkünse gidin Insta'dan, yani Insta hesabınız varsa açıksa gidin like atın şu videoya, Doktor Biyoloji'nin hesabı. Şurada şey, e, şu işte arkadaş desem de olmuş, abim yapmış öyle diyeyim, kibarlık ne diyeceğimi bilemedim. Bu mükemmel yapmış. Ciddiyim, çok hoşuma gitti. Halen daha bunu böyle ufak bir can sıkıntısı, bir motivasyon düşüklüğü falan olduğunda şu videoyu izliyorum yani, o kadar iyi. Neyse selamlar. Bugün sekiz Eylül diye hatırlıyorum yani. üç gün kaldı. Ne diye sormayın, biliyorsunuz. Okulların açılması on bir Eylül'e başka ne oldu? Ama saat sekiz buçuk. Ee, bir saniye doktor biyoloji kaldıralım artık. Orada şimdi sürekli yanında durmasın, hocamız rahatsız olabilir. Şunu açalım. Aynen öyle. Barış Hoca'nın yüzü yok. Ee, eyüp Hoca'nın yüzü yok. Her yerde Barış yazmışlar bu arada. Neyse. Şimdi nelerden bahsedeceğim bugün? E, son iki günde neler yaptığımdan bahsedeceğim. Bugün Cuma, yani per, çarşamba ve perşembe gün, günlerinde neler yaptım. Aa, konuşamıyorum. Neler yaptığımdan bahsedeceğim. Niye bugünü anlatmıyorum? Çünkü bugün e, şimdi şöyle bir şey oldu. E, opsiyonel değilmiş. Niye opsiyonel değilmiş? Okulun yaz için e, yapmamızı istediği yaz ödevleri. Ben sanıyordum ki hani verdiler bu ödevi. Tamam biz yaparız ya. Sakin ol ki sinirlenmeye gerek yok. Gocunmaya gerek yok. Ama hepsini kontrol edeceklermiş ya, ben yapmadım yani, daha doğrusu istediklerimi, ihtiyacımın olduğu testleri yaptım. Hepsini kontrol edeceklermiş. İçinde tarih, coğrafya da var. Ben başladım onları çözmeye. Fizikten sırf otuzdan fazla test var, öyle söyleyeyim. Ben sadece birkaç tanesini yapmıştım. O yüzden bugünün bayağı o testlere verdim. Ee, onları da göstermeyeceğim yani. Daha çok e, normal Lazarus'ta yaptığım şeyleri göstereceğim. Ki onlar da bayağı birikti yani. Videolarda göstermezsem ayıp olur onları. Şimdi matematikten başlayalım. Şöyle bu arada hani videonun en başında şunu çekebilirsem kitapların en altından. Heh, bak şunu göstereyim. Son iki günde yaptığım şeyleri buraya yazdım, karınca duası gibi minicik. Ee, buralardan göstereceğiz yani. Hangi, ben bir sürü karma göstereceğim için yok çarşamba yok perşembe yaptıklarım, hani detay için oraya bakabilirsiniz. E, matematikten başlayalım. Matematikte limitin şeylerini bitirdim. E, hibrit testlerini bitirdim tek günde. Şöyle dokuz tane test olması lazım. Şu yeşil testleri bitirdim. Açıkçası bunları bitirdiğim için limit anladığımı düşünüyor muyum? Evet. Yeterli olduğunu düşünüyor muyum? Hayır. Zaten e, çok iyi testler olsa da yeterli olmayacaktı. Ben bir sürü kaynak çözeceğim.
Şu bir Lazarus'un heyecanından çıkabilirsek artık acil üç D, Yayın Denizi Pro falan onları çözmeye girişeceğim. A Y T açısından, T Y T için belli değil daha işler. Ee, ya belli de belli değil. Limiti bu şekilde hallettik. Şimdi S M L'nin de türevi bittiği için e, bu gördüğünüz şey e, Eyüp Hoca'nın videoları. Yeni videolar olması lazım hatta yani çünkü yeni sorular falan eklemiş, onları çözmüş. Her yerde de barış soruları var ha. Yani normalde barış yayınlarını çözmeyi ben planlıyordum ama e, burada bayağı bir çözeceğim gibi duruyor en azından A Y T kısmını. O şekil. Ondan sonra hani bu da bittiği zaman artık herhalde şey geçeceğim, integrale geçeceğim S M L'den. S M L'den değil de direkt Eyüp Hoca'dan da ilerleyebilirim. Tam emin değilim. Çünkü türevi anladıktan sonra S M L'yi yani e, integral için daha basit anlatıma gerek yok. S M L Hoca biraz daha şey e, bir tık altta anlatıyor. Soner Hoca'yı dinledikten sonra bana öyle geliyor en azından yani. Ben böyle Soner Hoca'nın da integral videoları yeni olmadığı için diyorum ki Allah ne verirse yardırayım Eyüp Hoca'dan. Ama bakacağız, bir türev adam akıllı Eyüp Hoca'dan bitirelim de. E şunları şuraya koyayım. Sonra Türkçe göstereceğim. Bakın Türkçeyi e, yine dediğim gibi Lazarus'u tekrar geçtiğim zaman, yani bu da pazar günü falan olur. Yani yarın da okul ödevlerini yapmaya devam ederim. Ondan pazar günü Lazarus'a döneriz. Şöyle göstereyim. Bakın buradan tek günde yedi tane test çözdüm, tamam mı? Şu işte anlam soruları kol hızlı çözülüyor. Yani onunla bir şey lafım yok da. Paragrafta da aynı mantığı uygulayacağım. Şimdi mesela Türkçe kırk soru ya T Y T'de. İşte bunun bir kısmı dil bilgisi, bir kısmı anlam, bir kısmı paragraf falan. Hiç kasma kendini. kırk anlam. Mesela şu an anlam çözdüm ya. kırk anlammış gibi tek seferde kırk soru çözüyorum yaklaşık olarak. Yani mesela o ne oluyor? Bu testte on altı soru varmış. Sonraki testte işte on dört soru varmış. İşte telefon ekranından göremedim yani. Bu testte de on üç soru varmış. Etti sana kırk üç. Ben kırk üç tane soruyu tek seferde çözüyorum. Kronometreyi durdurmuyorum iki test arasında. Çünkü ben de durmuyorum zaten. Direkt sonraki teste geçiyorum. Ee, son soruyu çözdükten sonra bir testteki. Ee, kırk soru yani üç tane teste tekabül ediyordu burada. kırk soruyu bitirdikten sonra kronometreyi durduruyorum. Öyle kontrol ediyorum. Böylece odaklanma sürem artıyor. Türkçe bu şekil çözdük. Atalım bu tarafa. Kimya bayağı tadımı kaçırıyor. Kimya çünkü biliyorum. Çok ya çözüyorum. Hiçbir testte problem yok ama. Abi redox mesela can sıkıyor. Yani çözülmüyor. Yani e, kolay ama çözülmesi uzun süren testler bayıyor beni. Yani biliyorum abi konuyu işte, sal ya. Ama E T kitabı tabii, niye salsın? Gerçi yo, on ikinci sınıf diye ayrı bir kitap olsa orada daha çok darlar da. Burada daha az test var. Yine de yetmiyor. üç tane test var sırf tek, tepkime denkleştirme, tek, tepkime denkleştirmeleri ile ilgili. Heh, konuşabildim. Bir tane test çözdükten sonra bayılasım geliyor yani. Hani o kadar can sıkıyor. İşte kimyalıyı bunu şey sevmiyorum. Her yayın evinin kitabında var neredeyse o. Böyle hani testler, sorular daha doğrusu birbirini tekrar ediyor sürekli. Anlatacak çok bir şey yok çünkü kimyada. Tekrar edeceksin sadece o konuları. O yüzden anlayışla karşılayabiliyorum ama bayıyor yani, öyle söyleyeyim. Ee, Geometri. bir E B'nin şimdi şöyle bir şey var. Ben bir E B'yi bitirdikten sonra ki e, Eylül'ün sonuna kadar, Eylül'ün sonunu demeyeyim, Eylül'ün sonunda Lazarus bitiyor. Çünkü de Ekim'in ortalarına kadar falan e, bir E B'yi bitirmeyi düşünüyorum. bir E B'yi bitirdikten sonra da ya üç D'nin A Y T geometrisini ya orijinalin A Y T geometrisini çözeceğim. Tam emin değilim şu anda. Zor Bankası'nı keyfi çözüm daha önce de söylemiştim. O yüzden onun için bir plan yapmayacağım. E, dik üçgeni bitirdik. İkizkenarın birey B şey birey özel testlerini dün akşam bitirecektim. Gece yarısına denk geldi tam bu testler. Abi şey yok yani. Odaklanamıyorum. Şu iki soru kadar kolay soru yok ama bir türlü açıları yanlış verdim. Şunda mesela şey nasıl çözüleceğini biliyorum. Bir türlü hesaplayamıyorum. üç dört beş üçgen yani. Başka hiçbir şey yok. Bir türlü hesaplayamadım. O yüzden can sıktı. Dedim ondan sonra tamam, demek ki odaklanamıyoruz gece yarısı geometri çözmeyelim dedim. Bıraktım orada. Ee, ama işte bu, orada da dik üçgen ve ikizkenar bitirdim bu kitapta. Umut Öncül'ün videolarda da şeye de geldim şu anda. Hmm, dalga mekaniğinde ışığın girişim mevzusu var ya, oraya geldim. üç ya da dört tane video et- ediyor. Tam hatırlamıyorum şimdi de. Ee, soru olarak da kepleri bitirdim. Ee, üç, bir günde üç tane testi var zaten. Çok yormadı. Basit harmonik hareketi bitireceğim pazar günü. Niye pazar diyorum? Yarın çünkü okulun ödevleri yapmaya devam edeceğim. Yoksa yarın da direkt çözerdim. Bugün cuma bu arada, eğer söylemeyi unuttuysam. Ya da onu siz unuttuysanız ben söylediysem de. İşte bir, bir günde de basit harmonik hareket sorularını çözeceğim. üç tane testi var bunda zaten burada. Ondan sonra dalga mekaniği falan on iki ilerleteceğiz. Yani şu anda aslında çok iyi ilerliyor da. Yok araya sınav girdi. Yok denemesi vardı. Yok e, o yaz ödevleri kontrol edilecek. Yani burnum çıkmıyor. O yüzden e, bu tarz işlerle uğraşmak zorunda kalıyoruz. Şey bittiği zaman, bu okul açıldığı zaman ödev mevzuları da kalkmış olacak. En azından yaz ödevleri mevzusu ortadan kalkacağı için bir rahatlayacağım yani artık. Oradan sonra şey yapacağım. Ee, mesela biyolojide de şu anda neredeyim? Fermentasyon bitti. Ha, onda da şöyle bir şey var. Mesela doktor biyoloji ve senin biyolojini birlikte götürüyordum ya. Niye öyle bir şey yapmışım? Doktor biyolojinin genden proteini videosu direkt böyle kafa attı konuya. Çok hızlı girdi. Hani ilk defa izleyen birisinin bayağı başı ağrır o videoyu izlerken yüksek ihtimalle. Yani en azından benim öyle olmuştu. Ee, orada mecazi anlamda başı ağrır. Ya bir, bir türlü şey yapamadıydım. Hani bir anda enzimler falan var. Ne yapmam gerektiğini anlayamamıştım. Ama mesela fermentasyon öyle değildi. Fermentasyonu ilk doktor biyolojiden izleyeyim dedim. Senin biyolojine gerek kalmadı yani. Direkt baktım soruları çözebiliyorum. O yüzden yüksek ihtimalle ben şöyle yapacağım. Doktor biyolojiden izleyeceğim yine videoları. Baktım doktor biyoloji biraz daha böyle konu tekrarı gibi gidiyor. Ee, bilmiş konu birinden duymuşsun da komple unutmuşsun. Doktor biyoloji izlerken he diyeceğin tarzı anlatıyorsa eğer, genden proteini de olduğu gibi senin biyolojine geçeceğim. Onun haricinde doktor biyolojiden devam. Kral hoca bayağı az önce yani çok seviyorum. Neyse biyolojiyi de öyle götüreceğiz. Niye test mes çözmüyorum? Ben onu tabletten çözüyorum çünkü. O, onun da testler açan kadar yarım saat geçecek.
Program bu şekildeydi. Ben bugün kaç tane test çözdüm? otuzu geçmişti. otuzdur. Abartmayayım da. otuz tane test falan çözmüşümdür. Sırf okul ödevlerini bitireceğim diye. Yarın da bir o kadar çözerim. Ondan sonra tekrar e, rahatlarız. Düzlüğe çıkarız. Lazarus'a geri döneriz. Baya güzel gidiyor ama yani haberler güzel. Neyse ben gidiyorum. Yine on dakika konuşmayı başarmışım vallahi. Helal olsun bana. Hadi iyi çalışmalar. Bay bay. Ben Eyüp Hoca'dan türev dinleyeceğim. Çünkü sıktı artık. Bir şey yazı ödevlerini halledeceğiz diye vallahi ders çalışmaktan soğutacaklar beni. Ben türevden devam ediyorum. Hadi görüşürüz.